Bizler, yani futbola gönül verenler, ister amatör, ister profesyonel olsun, hayatımız boyunca yaşadığımız sevinçleri, acıları, başarıları, başarısızlıkları hepsini birden her bir oynadığımız doksan dakika içinde tekrar yaşıyoruz. Kimimiz sakatlanıyor, kimimiz istediği değeri bulamıyor ve benzeri duygular yaşıyoruz. Aslında futbol hüzündür ve derdi de içinde barındırır. Charlie Chaplin'in bir sözü vardı. Dünyayı güldürdüm ama ben hayatımda bir kerecik olsun gülemedim. <laughs> Yani acıyı çekene sormak lazım. Yani futbol istediği değeri alt liglerde bulamayan bir oyun şekli. Biz acı içinde bu işi yapıyoruz. Ee, yukarıdaki yani bizi izleyenler, takip edenler, eğer elinizi bu işin altına düzgün atmadığınız takdirde birçok çocuk, birçok genç aramızdan ayrılmak zorunda kalacak.